Bu fotoğrafta? Olamaz. Bu ne arkadaşlar? Olamaz abi. Fotoğrafa bakın. Gözlerim inanamıyorum abi. Olamaz. Aile bireylerimi kaçırmışlar. Olamaz arkadaşlar. Ne yapacağım ben? <laughs> O beni arıyor arkadaşlar. Beni arıyor. Dur hemen açayım. <laughs> Alo.
Merhaba Ferited.
Ailemi rahat bırak, tamam mı?
Şu anda konum atacağın yere gelmen lazım. Eğer konum atacağın yere gelmezsen ailenin işini bitiririm. <laughs>
Hayır yapma, tamam geleceğim.
Konumu gönderdim. Çabuk buraya gel.
Abi lütfen onları yalnız bırak. Lütfen onları yalnız bırak abi. Ne istiyorsan veririm.
Para filan istemiyorum. Seni istiyorum. <laughs> Çabuk gel buraya.
Tamam abi geliyorum. Tamam abi, tamam kapat. Olamaz arkadaşlar. Şimdi bana bir konum attı. O konuma gitmem lazımmış. Hadi hemen gidelim. Burayı gösteriyor arkadaşlar. Oo, şurası herhalde arkadaşlar. Baksanıza şurada bir tane çarpı var. Acaba ne mi var burada arkadaşlar? Ne böyle? Tamamdır, geldim konuma. Karşıma geldi, işini bitireyim oğlum senin. Ailemi kaçıramazsın sen benim. Aa, beni arıyor Ferited ailesi. Geldim, ne oldu?
<laughs> Şimdi dümdüz yürü.
Dümdüz yürüyeyim mi? Neden dümdüz yürüyecekmişim?
Yürü dedim sana.
Tamam abi, tamam yürüyorum. Allah Allah. Resmen benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Resmen. Aa, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Kurtarın beni.
<laughs> Şimdi senin işini bitireceğim.
Aa, olamaz.
Son sözleri söyle çünkü az sonra bu lavı kafandan aşağı boşaltacağım. <laughs>
Son sözlerim. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Lütfen kanalımıza